Herkese selamlar, ben Sibel. Bugün sizinle birlikte Psycho Boy adında bir bulmaca oyunu oynayacağız. Like atıp kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olduysan eğer hızlı bir şekilde oyunumuz başlıyor. Psycho Boy Start. Evet, zilimiz çaldı. Hmm, bu benim öğretmenim. Evet. Hoş geldiniz hocam. Hocam bir durun isterseniz artık. Nereye doğru ilerliyorsunuz? Hello, my name is... Aha, unuttum. Mu? Aa, bizim Psycho Boy gelecek şimdi. Evet, yeni student. Açalım dostum. Hoş geldiniz efendim. Camı ne açtık, ne alaka? Aha, Psycho Boy işte burada arkadaşlar. Garip bir çocuk. Adın neymiş canım? Söyle bakalım. Okulun yeni öğrencisi bu. Neymiş adın? Kalem yaz, yeni bir item. Evet, itemimizi aldık arkadaşlar. Şimdi al bakayım çocuğum. Ben yazayım istersen. Ya da sana vereyim, ne dersin? Heh. Al işte. Senin adın bu mu yavrum? Çok tam dayaklık. Vallahi herhalde bize dayak atacağız. Evet. Psycho Boy adın. Ha, adın evet. Bir de herkes alkışlıyor mu? Alkışlıyor musunuz? Gülüyor musunuz? Belli değil ya. Tamam, senin adın Psycho Boy canım. Hadi bakalım. Bu bize bir sürü bir şeyler yapacak da. Hadi hayırlısı. Tamam, ikinci partımıza geçiyoruz. Bir sürü bölümümüz var. İkinci bölüme geçtik. Psycho Crossing. Evet, Psycho'muz geçecek arkadaşlar yoldan da biraz geçemeyecek gibi. Dostum dur bir. Aa! Kırmızı da dur be. İyi, bunun geçmesine izin veremedik şu an. Aferin. Heh, böyle git. Yoksa vallahi arabaların altında ezilecektin ha. Diğer bölüme geçiyoruz. Psycho Stretch diyorsun. Hadi bakalım nasıl bir şeymiş bu. Hmm, kız sevdiğimiz bir kız herhalde. Sen de bir şeyler çiz dostum, ne dersin? Evet, partnerinizi çizin diyor. İnanamıyorum şu hale bak. Çizdiği kıza bak. Altına etti kız ya. Üzüntüden. Yazıklar olsun be sana. Mutlu oldu bir de. Diğer bölüm. Oo, bunu daha tamamlamamışız. Okey. Tamam, bunu yapmayız biz de. O zaman şuradan şunları alırız. Kızı güzel bir şekilde çizeriz diye düşünmekteyim. Al şunları al. Güzel çiz. <gasps> Şu hale bak. Bir de renklendirmesine izin verdim ya. Arkadaş. <laughs> Gerçekten kıza bir travma yarattın şu an Psycho Boy. Psycho Boy seni var ya, ne yapacağız? Dördüncü part. Bakalım neymiş? Psycho Boy sürekli garip garip işler yapıyor. Yemek yiyeceğiz arkadaşlar. Evet, gizlenen saklanan bir şeyler bulayım. Şurada bir makas buldum. Bu makası alayım. E, makasla ne yapacağım? Çocuğun saçını keseceğim deme. Ne yapacaksın? Aa, harbiden öyle bir şey yapacak herhalde. İnanamıyorum. Ne yapıyorsun be?
Aa, sihir numarası yapıp onların yemeğini çaldık şu an. İnanamıyorum. Bu çocuk çok tehlikeli bir çocuk. Gerçekten. Tekrar ne yapabiliriz? Bu çocuğun sütünü alsam mesela. Perdeyi kessem ne dersin? Perdeyi kessem. Garip bir şey olur sanki. Ha, evet kesersem. Bunu alırım. Bunu da boynuma dolarım. Evet, ne alaka? Ağzımı silmek için. Ha, senle dalga... Ha, geçmezler. Ne oldu? Arkadaş mı edindi bu? Evet. Herhalde arkadaş edindi şu an. Tamam, bunu temiz bir şekilde hallettik. Bu arada bunu halledememişiz biz arkadaşlar. Nasıl yapacağız? Bu olay olmamış. Aa, okey. Şimdi oldu. Bak şimdi. Şimdi korkunç bir şey çizersek kız da ağlamaz. Çok beğendi. Şuna bakın. Oha, herkes beğendi. Bayağı güzel çizdim bu arada. Aferin kız. Seni çizdim deyip gülüyor bir de. <laughs> Okey, bunu da tamamladık. Şu an hepsini tamamlamış bulunmaktayız ve beşinci bölüme geçiyoruz. Lazy Bedtime. Bakalım nasıl bir şey olacak. Tembel banyo diyorsun. Hmm. Ee, annem geldi. Anne niye bağırıyorsun? Anne duş alıyorum ama üzerimi çıkarmadan mı alıyorum? Kötü gitti. Annem bizi dövdü herhalde. Tekrar deneyeceğiz. Bakalım. Evet, şuradan bir şeyimi alırsam, bunları da alırsam okey. Şu an herhalde... Bu nasıl bir banyodur ya çocuğum? Annen geldiğinde seni görmez mi acaba? Öyle bir şey mi? Evet. Bu tamamlandı ama tam clear olmadı sanırım. Bunu aldık. Okey. Ee, bunu da aldık. Şimdi perdeye mi koysak bunu? Bunu nereye koysak? Anne dur, anne dur ya. Allah kahretmesin. Olmadı bu iş. Bakayım, tamamlanmadı bu, evet. Ne yapacağız? Tekrar şampuanları aldım dostlar. Bununla ne alakası var bu işin? Bunu buraya mı koysam? Bunu nereye koysam acaba? Havlumu da aldım. Tamam. Diğer havlum verilmiyor. Bu havluyla bir şey yapacağız da biz. Hadi bakalım. Havluyu al. Sırtını kuruladın. Ne alaka peki? Artı bunu yaptık. Ha, köpüklendin sen. Aa, şimdi annesi gelirse görmez. Evet. Ama bu kadar tembellik olmaz ya. Kıyafetleriyle de banyo mu yapılır? Harbi çok psycho bir boy bu. Okey, bunu da tamamladık arkadaşlar. Gayet eğlenceli bir oyun bu arada. Şimdi altıncı bölüme geçiyoruz. Press the button. Hadi bakalım nasıl bir şey olacak. Hmm, düğmeye basarsan acil durum düğmesi, dayağı yedin. Aferin sana. Oraya basmaman gerekiyordu dostum.
Hmm, ne alaka? Orada bir şey bulacağız biz. Hadi bakalım. Burada saklanan şey ne? Bak bu mu aranıyor? Hmm. Sıcaklığı elli dereceye çıkarırsam çok sıcak olur. Ha işte. Buldum seni dostum. Buldum. Şimdi düğmeye basın. Hocam bunun için çağırdım. Hocam. Evet, şüpheli var. Görüyorsunuz. Ba- Oo, bana ödül verdiler. Vatani görevimi yaptım ben. Helal olsun be. Güzel bir şekilde, temiz bir şekilde hallettik bu işi de. Yedinci bölüm. Allah, bu nasıl bir iş? Arkadaşlar ne oluyor? Balığı yakalamam lazım benim herhalde. Ne yapacağım? Bu beni yiyecek. Ah hocam. Dayağı yedim mi acaba? Sanki bir dayak yedim gibi bir durum söz konusu. Evet. Herhalde öyle bir şey oldu. Tekrar yapacağız şimdi. Bizim burada, aha işte bu balık buraya gelirse bu da balığı yer. Ben balığı alayım hemen sana vereyim canım. Ee, ah, hocam. Bak şurada da ait bir şey var. Gizli bir şey var orada da. Ya yine yakalandık ya. Tekrar bakalım. Tamam, şunu bir aç sen, tamam mı? Okey. Bu güzel bir şekilde oldu. Bu nedir dayı? Ha, bir de bunu alıyorum. Bunu bunun ağzına... Ay dişlerini mi temizleyeceğim? Ciddi mi? Bunu buraya koysam. Okey. Ee, temizledik de. Aa, ay dişini sökeceğim. Aa! Neden böyle bir şey yaptım be? Timsahın dişini söktü. Ay inanamıyorum. Çok garip bir çocuk ya bu. Evet, bunu da tamamladık arkadaşlar. sekizinci bölüm bizi bekliyor. Bakalım şimdi. Görünmez bir hayali arkadaşımız var ha. Evet, insanlar sana deli diyecek bu arada çocuğum. İnanamıyorum. Aynen uzaklaşıp gittiler ya. Ama başarısızlıkla sonuçlandı bu herhalde. Değil mi? Aynen öyle. Şimdi tekrar pencereyi açayım. Heh. İşte bu. Bunları alırsam ben arkadaşlar. Bunlar ne alaka? Şunu alsam. Okey. Şunları sökebiliyor muyum? Bunları sökemiyorum. Tamam. Bunu ne yapacağım ben? Aa, evet. Onunla ne yapacağız ki dostum? Ne gülüp gülüp duruyorsun? Ha, onu da verdik. Ay karıncalar geldi. Buna verecektik karıncaları. Allah kahretmesin. Böylelikle hayal arkadaşımın olmadığını anlayacaklar. Okey. Şimdi güzelini yapıyoruz. Bunu aldık. Bunu da aldık. Evet. Al hayal arkadaşım. Neredesin? Al kız. Al. Bunu size vereyim dostlar. Ay bu nereye gitti? İnanamıyorum.
Ay bunu sonradan mı verecektik bilmiyorum ki. Bunu ben alsam ay kullanamıyorum. Hayır, ne yapacağım? Bunu çocuklara versem peki. Tamam, yine bunları alıyorum ben. Tamam mı? Buradan da bunu aldım. Şu çiçekleri alamıyorum ama, değil mi? Evet. Kelebeği de alamıyorum. Aa, bu kelebeği uçurabiliyor muyum acaba? Kız uç. Uçmuyor. Sana versem bunu dostum. Siz kullanın, alın. Kelebeğe versem. Allah Allah. Ne yapacağız? Şunu alıp şöyle size vereyim, alın. Ay çok garip. Bunu bulmam lazım. Bulamıyorum şu an. Ay inanılmaz. Sana vereceğim bunu. Ben bunu alsam, beklesem biraz acaba. Bir şey çıkar mı? Bekliyorum ama hiçbir şey çıkmıyor ki. Ne yapacağız? Dostum al bunu, al. Hayali arkadaşım al. Herhangi bir şey çıkmıyor. Aa. Bunun ipucuna bakacağız arkadaşlar. Bakalım saklı olan şey ne? Bir reklam izlemem gerekiyor. Herkesi ürkütmeden sanki bir şeyle konuşuyormuş gibi görünmesini sağla. Nasıl yapayım be ben bunu? Sanki bir şeyle konuşuyormuş gibi. İkinci şeye de bakmamız lazım. İpucuna. Hiç bilgi vermedin, sağ ol ya. Psycho Boy'a bir lale verin. Bir kelebek gelip üstüne konacaktır diyor. Ama laleler çıkmıyordu ki. Tamam. Şimdi hemen şuradan bir laleyi nasıl alacağım? Çıkmıyor ki. Aa, şunu alıp arkadaşlar buradan bir lale koparacağım, işte bu. Okey. Şimdi oldu. Psycho Boy'a bir lale vereceğim. Buyurunuz lale. Kelebek kondu. Evet. Sonra ha, sanki kelebekle konuşuyormuş gibi. Sonunda. Bu bayağı zordu. Evet, bunu tamamladık dostlar. Sıra dokuzuncu bölümde. Hmm. Yeni bir görevimiz var. Şunu al bir bakalım. Ee, çöpleri toplaman lazım canım benim. Heh. Çöpleri topladım. Bir tane punkçı abimiz geldi. Çöpünü attı. Biz onu da topladık. Ama ay dayağı yiyeceksin. Dayağı yiyeceksin. Vallahi yedin herhalde ya şu an. Ne yapacağız peki? Burada ne yapabiliriz yani? Çöpleri nasıl toplayabiliriz? Hmm. Psycho Boy'a buradan bir şey çıkarırsak. Onu ona verirsek. Ee, şaşırdı bu. Yine olmadı. Kolayı beğenmedi Psycho Boy. Çöpün içine saklanırsam ne alaka? Çöpçü beni alıp götürüyor. E ben görevi yapmadım şu an. Ya <laughs> nasıl tamamlayacağız? Bu da çok zor. İnanamıyorum. Bunlar ne mesela? Şunları da alamıyorum. Bunu da alamıyorum. Ne yapacağım?
Dostum. Hmm. Maşayı alıp al bakayım maşayı. Burada ne yapacağız mesela? Çöpün içinden falan mı çıkaracağız? Ha, tamam, maşamız zaten var. Bunu abiye versek mesela. Ha, maşayla yapsak ne olur? Yine dayağı yedik gibi ya sanki. Evet. Vallahi ne yapacağız? Çok zor bu. Kötü çocuğun çöpleri toplamasına yardım etmelerini sağlayalım. Sağ ol. Zaten biz bunu bilmiyorduk. İlla ikinci reklamı izletecek bana. Kötü çocuğun Psycho Boy'un çöp toplamak için kullandığı alete ihtiyacı olacak. Hmm, acaba bu şeyi düşürebilmek için mi? Öğretmenin bir tane daha varmış galiba. Öğretmenden alıp birlikte çöpleri toplayalım. Öğretmen kim ya? Of, çok zor bu. Öğretmen kim? Bilmiyorum ki öğretmen kim. Hocam, sen misin öğretmen yoksa? Ya onun içine girmeyecektin çocuğum ya. Ya bu çok zor. Doktor Psycho. Doktor e, şey mi yapacağız? <laughs> Hadi bakalım. Dizin ağrıyor. Evet. Şöyle bakalım. Dizin kopmuş dostum. Dizini kesmemiz gerekiyor. İnanamıyorum. Bunu mu söyleyeceğiz? Ve yeni bir diz elde etmiş olacağız. Hadi bakalım. Bunu yapabilirsin. <gasps> Tabii ki de olmadı. İşte bandajımız var. Gel bakalım saralım. Allah, bunu yapmayacaktık ya. <laughs> Olmadı değil mi? Sadece dizini saracağız. Aa, bir de burası var. Okey. Aa, abi nasılsın ya? Wasabi mi? Wasabi'nin bu konuyla ne alakası var? Abinin dikkatini çekersek, buradaki bu bandajlarından birini alırsak arkadaşlar. Şu bandajı sana saralım bir dostum, olur mu? Okey, sen tamamsın. Adamın wasabisini niye aldık peki? He, acı olsun diye mi acaba dizine? Olabilir. Bunu tamamladık. Evet. Cheer up. Hmm, kopya çekeceğiz diyorsun. Ee, bu makası alırsam, bu kağıtlardan birini alırsam, ne oldu bize? Bir de kalem alırsam eğer ne olur? Şimdi ben bunu kendime alırım. Ben testi yüz mü? Sıfır mı aldım? Dostum kalemini al. Ha? Ne oldu şu an? üç yüz aldı. İnanamıyorum. üç yüz puan mı? <laughs> Çok kötü yakalandık ya. Tekrar. Bunu aldım. Okey. Bunu da aldım. Bir de bunu aldım. Bu arada matematikten sıfır almışız güzel bir şekilde. Sen şimdi e, makası alsam ben. Makasla ne yapacağım? Kesiyorum. Ne alaka? Aa, çok güzel oldu. Yetenek. Bence çok yetenekliyiz hocam. Bayağı yetenekliyiz. Yani sınav kağıdı ne olacaktı ki? Yine de bir şeyler başardık. Evet. Kağıdımı aldım. Aa, bir kağıt daha. Her şeyden sıfır almışım ben ya. Etti sana üç yüz. Dostum yüz, yüz puan aldın. Evet, ben yüz aldım hocam. Evet aldım. Çok başarılıyım bence.
Ya yakalandık yine ya. Neyi tamamlayamadık burada? Sonuncusunu tamamlayamadık. Bunları aldım. Bu ne? Aa, zombi mi? Bunu alsam, şöyle tutsam. Aa, çok iyi. Aynen öyle. Sana mı vereyim bunu? Oo, herkes tarafından sevilen biri oldum. Arkadaşlar sıfır ve bir aldım bütün derslerden ama herkes beni seviyor. Yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna geldik. Bugün sizinle birlikte Psycho Boy adında bir oyun oynadık. Bence çok eğlenceli bir bulmaca oyunuydu. Sen de beğendiysen like'la kendini belli etmeyi unutma ve bir sürü de bölümü var. Devamı gelsin diyorsan yorumlara yaz. Umarım videomu beğenmişsindir ve benimle birlikte eğlenmişsindir. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.